Herkese merhaba arkadaşlar. Clash of Clans'ta klanımızda e, alım vardır. E, klan olmayan kardeşlerimizi klanımıza bekleriz. Klanımız üç leveldir. E, düzenli olarak her gün savaş yapmaktayız. E, büyüğünden küçüğünde herkes saygı çerçevesinde e, gelişen kişilerdir. E, kaç level olursanız olun fark etmez. Kupanız da fark etmez. Klanımıza gelebilirsiniz. Klanımızda düzenli olarak klan savaşları, bağışlar yapılmaktadır. Ee, siz de eğer e, küçük bir köyünüz varsa, gelişmek istiyorsanız kanal, kan, klanımıza bekleriz. Arkadaşlar ben e, videonun altına açıklama kısmına klanın etiketini ve ismini koyacağım. Oradan e, bakarak klanıma gelebilirsiniz. Hepinize hoşça kalın. İyi günler.